Alper Bey, transferin bitimine 2 gün var. İrfan Can'a dün bir resmi teklif yapıldı. Şu anda gelinen nokta nedir? Çünkü Galatasaray'ın da bir teklifi var. Kim daha yakın sizin açınızdan bakarsak?
Kim daha yakın değil, bence bu transferin gündemini Başakşehir tarafından takip edin. Çünkü konuyla en çok detayı paylaşan onlar. Yani bu konuda bir açıklama yapmayacağım.
Peki Fatih Terim'in bir açıklaması oldu. Futbolcu bizi istiyor şeklinde. Şimdi yani Fenerbahçe aslında kurallara uyarak kulübüyle görüşüyor. Yani bir anlaşmaya.
Yani bu konu biraz benim yaram zaten. Yani camiayı da bu konuda eleştireceğim, rakip camiayı, ama yani transfer piyasasına düşme ihtimali olan veya kontratı bitmek üzere olan her oyuncu da taciz edilmez, her oyuncu da ablukaya alınmaz. Yani ben bunu çok garip buluyorum. Yani bildiğimiz o kadar çok şey detay var ki. Yani hepsiyle önceden imzalanan sözleşmeler, beğendikleriyle sonra gerçekten kontratı gerçekleştirmeler var. Yani bunlar artık bu ligde bütün kulüplerin biraz canını sıkıyor. Yani biz bu konuda rahatız. Samimi konuşayım. Fenerbahçe bir oyuncu isterse alıyor. O yüzden Galatasaray bizden önce davransın, kafasını karıştırmaya çalışsın. Eğer Fenerbahçe bir oyuncu gerçekten isterse Fenerbahçe o oyuncuyu alır. Bunun da örnekleri defalarca oldu. O yüzden hani tek tek saymama da gerek yok. Yani Fenerbahçe'yi bir oyuncu istemiyorsa Fenerbahçe onu istemez. Bu basittir ama Fenerbahçe bir oyuncu isterse ve oyuncunun da Fenerbahçe'ye gönlü varsa her zaman Fenerbahçe stadında sonlanmıştır bu hikayenin sonu.
Peki Alper Bey, siz oyuncuyla konuştunuz mu? Menajeriyle konuştunuz mu?
Yani İrfan Can konusunu hani dediğim gibi orada şu anda aktarabileceğim bir gelişme yok. Hani o konuya bence şu anda odaklanmayalım. Burada bir maç konuşalım.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.